Selamlar. Islak keçe yöntemiyle minik bir keçe anahtarlık yapacağım. Plastik defter e, dışından, kapağından bir kalıp yaptım kendime. Ekranda ölçüsünü gördünüz. Şimdi bunu merinos yünle kaplayacağım. İlk kat yünümü e, paralel bir şekilde yerleştirdim. İkinci katı buna doksan derece açıyla yerleştiriyorum. Üçüncü katı da birinci katla aynı yönde sereceğim. Keçeye yeni başlayan arkadaşlara e, önerebilirim bu çalışmayı. E, hem çok küçük, çok kolay, hem de elinizin alışması için oldukça uygun bir çalışma bence. Evet, oda sıcaklığındaki sabunlu suyla ıslattım. Güzelce yünümü bastırarak tamamen suyu emmesini sağladım. Killi sabun kullanıyorum. Zeytinyağlı sabun da oluyor tabii ki. Ama killi sabun elime çok iyi geldiği için, cildimi kurutmadığı için özellikle tercih ediyorum. Tamamen ıslattım. Bol su kullandım. Yünü çevirmeden önce mutlaka fazla suyu havluyla alıyorum. Çünkü ağır yünü çevirirken kaymalar, yırtılmalar olabiliyor. Evet, kalıbı tam olarak ortaladım. Yeniden konumlandırdım. Şimdi taşan yünleri kalıbın üzerine doğru kaplıyorum. Eğer kuru yer kaldıysa ekstra su ekliyorum. E, tam olarak yapışmıyorsa şablona elimi sabunla e, birazcık kayganlaştırıp yünü o şekilde e, şablonun üzerine katlıyorum. Açıkta kalan yerleri de yünle kapatıyorum. Kenarlara doğru fazla yaymıyorum yünü. Zaten oralarda alttan çevirdiğim yünler var. O yüzden açıkta kalan yerlere üç kat yünle birbirine doksan derece açıyla yerleştirecek şekilde kapatıyorum.
Keçe anahtarlığım minik bir kedi figürü olacak. Ee, bu baş kısmıydı. Ee, şimdi kulaklarını yapacağım. Kedimin ana rengi siyah değil, gri olacak. Ee, çünkü bu çalışmayı gösterebilmek için zemin rengi ve dış rengin farklı olması gerekiyordu. Ee, kulaklarını gri yapıyorum. Sonra yüzünü de gri yapacağım ve boyun kısmı siyah kalacak. Üçgen şeklinde bir kulak yapıyorum. Keçe iğnesiyle e, yünümü sabitliyorum. Sadece e, alttan yaklaşık bir, bir buçuk parmak eninde yün kesinlikle iğnelenmiyor. Oralar serbest kalmalı. Birazdan e, kedinin başına bu serbest yünleri su ve sabunla yapıştıracağım. Şunu söylemeliyim. Siyah yünü kesinlikle keçelemedim. Sadece yerleştirdim, ıslattım ve katladım. Asla keçelemedim. Yani yüzeyde serbest yünler var. Birazdan e, kulakları tamamladıktan sonra serbest yünleri siyah yüzeyle birleştireceğim. Eğer e, keçelenmiş bir yüzeye serbest yünü serersek tekrardan serbest yünlerin tutunması çok zor olur. O nedenle e, keçelemedim. Siyah yüzeyi keçelemedim.
Bu taraf kedinin yüzü olacak. Ee, baş ortasından aşağıya doğru böyle burnunun, işte ağzının olduğu kısmını beyaz yünle kapladım. Ee, kullandığım siyah ve gri yün kısa e, lifli yünlerdi. Beyaz yün e, onlara göre çok daha uzun liflere sahip bir yündü. Farklı cins bir yündü. Beyaz yünün yüzeyde ip ip durmasını engellemek için onu da çekerek kopardım ve küçülttüm, kısalttım. Birazcık böyle tiftikledim ve öyle yerleştirdim yüzeye. Şimdi farklı cins yünleri böyle üst üste koyarken uzun lifler kısa liflerin üstüne gelince yüzeyde böyle ip ip duruyor. Tam böyle kaynaşmamış görünüyor ve benim hoşuma gitmiyor o görüntü. Tamamen kaynaşmış böyle tek parça bir e, doku görmek istiyorum. O nedenle e, beyaz yünümü de e, güzel bir şekilde e, çekerek kısa lifler haline getirdim. Evet, şimdi de Kedinin bu kafasının arka tarafı. E, bu şekilde güzelce yünlerimi yerleştirdim ve ıslatıyorum, bastırıyorum. E, ilk ovma işlemimi, tabii bunu keçeye yeni başlayan arkadaşlar için tekrar ediyorum. Ee, daha önce çalışma yapanlar bilirler. Ee, bol suyla ıslatılmış yün direkt böyle basınçla ovulmaya çalışılırsa yünler birbiri üzerinden yırtılarak e, açılırlar, e, kayarlar ve e, hoş olmayan sonuçlar ortaya çıkar. O nedenle ilk etapta mutlaka böyle bastırarak başlarız. Yünler birbirine iyice yapışır. Ondan sonra minik ovma hareketleri yaparız. Daha sonra yünün e, birbirine kenetlendiğini hissettikten sonra biraz daha e, basıncı artırırız. Böylelikle yünden keçeye doğru bir dönüşüm başlamış olur. Şimdi pinch test yapıyorum, yani tutam testi. Hala e, lifler yüzeye tam yerleşmemiş, kenetlenmemiş ve tuttuğumda yukarı doğru geliyor. O yüzden biraz daha basıncı artırarak ovmaya devam ediyorum.
Keçe istediğim sıkılığa ulaştı. Pinch test yaptım. Siz de gördünüz. Defalarca pinch test yaptım ve en sonunda artık yüzeyin tamamen, e, kaynaştığını, sıkılaştığını, e, gördüm. O nedenle keserek kalıbımı çıkardım. Şimdi kestiğim makas izi olan yerleri güzelce ovuyorum ki açılmasın diye. E, ters yüz ediyorum.
Anahtarlığımı. İç tarafı da güzelce ovuyorum. Şu an hala e, oda sıcaklığındaki suyla çalışıyorum. E, ılık suya geçmedim henüz. Ama tabii ılık suyla da çalışılabilir. E, ama ben genellikle oda sıcaklığındaki suyla başlarım. E, çalışmanın sonlarına doğru sıcak su ve daha sonra da sabunla ovmaya devam ederim. İç yüzeyi de güzelce ovduktan sonra ters çevireceğim ve ılık suda e, biraz parçamı ısıttıktan sonra tekrar sabunlayacağım ve birazcık daha bastırarak ovacağım ve çalışmamı tamamlayacağım. Evet, çalışmamı şimdi ılık suyun içerisinde ısıttım. Tekrardan su ve sabunla güzelce ovarak keçenin iyice sıkılaşmasını sağlıyorum. Yani parçamın biraz daha küçülmesini istiyorum. Ee, yüksek sıcaklık, yüksek basınç, e, yani ovma kuvveti keçeyi şekillendirir ve küçültür. Ne kadar çok ovarsanız ovduğunuz yönde keçe o kadar küçülür. Tabii e, bu küçülmenin de belli bir miktarı vardır. Bu kullandığınız yünün cinsine, sıcaklığa, basıncın miktarına E, yünü kaç kat serdiğinize e, bağlı olarak e, değişir. Ortalama olarak yüzde otuzda kırk oranında yünün küçüleceği söylenir. Dediğim gibi yünü ince serersek, e, tek kat ince bir yün serersek çok daha fazla küçülür. E, kalın tabakalar halinde kat kat serersek daha az küçülür ama kalın bir keçemiz olur. Bunları deneyerek zaten e, siz de fark etmişsinizdir diyebilirim. Evet, ovmaya devam. Derler ki iyi bir keçe suda yüzer ve üzerine su döktüğünüzde su damlacıkları üzerinden kayar gider. Ve hatta içine su doldurduğunuzda e, minik minik sızıntılar olur yüzeyinden. Ben de içine su doldurdum, suda yüzdürdüm, üzerine su döktüm. Keçem gayet güzel olmuş. Bir havlunun üzerinde e, ertesi güne kadar kurudu. E, şimdi bunun üzerine keçe iğnesiyle e, göz ve ağız yapacağım. Bu kullandığım kalem e, suyla uçan kalem. Yüzü dörde böldüm. Gözünü, burnunu ve ağzını işaretledim kedinin. Bakın bir çiziyorum. Sonra Bir kağıt havluyu nemlendirip siliyorum. Bu şekilde kuruluyorum. Böyle bir kalem. E, bu normal kurşun kalemle de çizebiliriz ya da hiç çizmeden de yapabiliriz. İçerisine e, keçe iğnemin arka yüzeye geçmemesi için bir kağıt havlu koydum. İnce sünger de olabilir. Sonra e, göz hattını e, siyah yünle çizeceğim. E, keçe iğnesiyle sabitleyeceğim yünümü. İçini dolduracağım. E, yani çok yetenekli değilim açıkçası keçe iğnelemede. E, zorlanıyorum. Özellikle e, işte hayvan, insan ve benzeri böyle suretler yaparken, gerçekçi şeyler yaparken çok zorlanıyorum. E, bu arada oğlum geldi yanıma. Masanın bir köşesinde bakın ne yapıyor bizimki. Mandalina sıkıyor. Evet, gölgeler ona ait. E, mutfak masamda çalışıyorum. Hep söylüyorum size, bir atölyem yok. E, mutfak masamda böyle minik projeler yapıyorum işte. Evet, gözünü, burnunu, ağzını yaptım. Sayılır. Bu işi çok daha profesyonelce güzel yapanlar var. Kusura bakmasınlar. Benden bu kadar çıkıyor keçe iğneleme. Evet, ıslak havluyla sildim kalem izlerini. Şimdi gelelim anahtarlığı yapmaya. Buna stopper diyorlar galiba. Yağmurluklarda filan oluyor. E, tepeden bir delik açtım. Sonra oradan deri ip geçirdim. E, bu deri ipi tekrardan baştan çıkararak içeride bir halka oluşturdum. E, halkanın ucuna da anahtarlığımı taktım. Anahtarlarımı taktım. Halka şeklinde. Şimdi bu e, küçük mekanizmayı oraya yerleştiriyorum. Ve bir düğüm atacağım. Ne kadar çıkması gerektiğini şöyle bir deniyorum. Evet, kapıyı rahatça açabileceğim esneklikte olması lazım anahtarların. Ee, düğümü attıktan sonra fazlalığını keseceğim. Bu neyi sağlayacak? Şimdi çantanın içerisinde anahtarlar serbest hali olunca e, telefonun ekranını çizebiliyorlar. Farklı ım, eşyalarımıza temas edip e, ya ses çıkarıyorlar ya onları çiziyorlar vesaire. Bu şekilde bir anahtarlık yaparsanız anahtarlarınız keçenin içinde kalır. Elinizi çantanıza attığınızda kolayca elinize gelir ya da bileğinize taktığınızda kolayca taşıyabilirsiniz. Geliştirilebilir bir yöntem bu. Bence farklı modeller çalışılabilir diye düşünüyorum. Ben bunu severek kullanacağım inşallah. Evet, beğendiyseniz yorumlarda düşüncelerinizi öğrenmek istiyorum. İnşallah yakında başka videolarda görüşmek üzere.